Bugün e, Bursa'daki e, basında çalışan arkadaşlarımıza İznik'i tanıtmak amacıyla bir gezi programı düzenledik. E, amacı şuydu, İznik'i maalesef Bursalılar bilmiyor. İlk önce sistemimizi onlara yapalım. Türkiye bilmiyor ama dünya, yabancılar çok iyi biliyor. Biz de e, en önce kapı komşumuzdan başlayarak Bursalılara İznik'i tanıtmak istedik. İznik dört imparatorluğa başkentlik etmiş. E, Türklerin Anadolu'daki ilk başkenti, e, Çandarlı sülalesinin yaşadığı yer, Hristiyanlar açısından çok önemli bir yer. E, son zamanlarda İznik hakkında e, basında e, pek e, İznik'in hak etmediği bir takım haberler çıkınca e, Bursalıların ve siz arkadaşlarımızın İznik'i yerinden görmesi için gel, e, davet ettik. Geldiniz, teşekkür ediyorum. İznik gerçekten e, çok şeylere layık ama son zamanlarda gerek Kültür Bakanlığı, gerek Bursa Valiliği'nin desteğiyle İznik'te az önce gezdiğimiz yerlerin restorasyon işlerini yapıyoruz. Tabii bu restorasyon işleri devam ediyor, devam da edecek. Ee, başta e, Bursa Valimiz Şahabettin Harput Bey ki çok tarihe çok meraklı bir e, valimiz, desteğini esirgemiyor. E, Kültür Bakanlığımız da e, son iki yıldır gereken desteği veriyor.
Kaç eser restore edildi efendim?
Şu ana kadar e, teker teker sayarsak şu anda önünde bulunduğumuz birinci Murat Hamamı e, yaklaşık iki yıl sürdü. E, dört trilyon civarında bir para harcandı ki o dönem Osmanlı'nın o dönemde yaptığı en görkemli yapılardan bir tanesi. E, Kırgızlar Türbesi, e, eski hükümet konağı şu anda, e, şu anda Kaymakamlık ve Kültür Merkezi olarak kullandığımız yer. E, yine İznik'in en büyük problemlerinden birisi olan yakın çevre yolu ki İznik'in e, ağır tonajlı araçların e, İznik'in tarihi eserlerine zarar verdiği bir durumu tamamen sur dışına attık ve e, bu çevre yolu vasıtasıyla da artık tarihi eserlerimiz zarar görmüyor. Ki biraz sonra gideceğimiz e, belki dünyada tek e, dikili taş olup yani yerinde kalan tek dikili taş olan bir e, yerimiz var. Oraya geçeceğiz. E, bunun yanında şu anda Çandarlılara ait Çandarlı Hayrettin Paşa türbemiz restore ediliyor. E, Davud-u Kayseri ve e, Alaaddin Ali Esvet türbemiz e, düzenlememiz yapıldı, bitti. E, Kırgızlar Türbesi'ni söylemiştik. Eşrefzade Camisi'ni gördünüz, e, tüm görkemiyle e, bitti. Vakıflar e, Bölge Müdürlüğü şu anda Ayasofya iki, biraz sonra göreceğiz. E, çok önemli bir yapı, restorasyonu devam ediyor. Yani İznik'te e, çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Biraz şantiye gibi az önce siz de gördünüz. E, desteklerinden dolayı da başta Sayın Valimiz olmak üzere Kültür Bakanlığı'na ve diğer e, desteklerini esirgeyen kuruluşlara teşekkür gerek yok. İznik su seviyesi yüksek bildiğiniz gibi. Yani yarım metre, bir metre aşağısında su çıkıyor. E, Osmanlı yaptığı bu e, eserlerin Zemini kuvvetlendirmek, güçlendirmek ve zeminden kaynaklanan e, o suyun zeminde toplanıp da e, binayı e, yapısını, temelini zedelememesi için binanın yanına, her yaptığı binanın yanına birer temel, e, su kuyusu açmış. Ama son zamanlarda bu suyu e, kuyularını kapatmışız. Yeşil Cami'de e, ve Mahmut Çelebi Camii'nde olduğu gibi bu ne sonucu doğmuş? Duvarların nem almasını ve yapının e, yumuşak zeminden dolayı statiğinin bozulmasına sebep olmuş ki Yeşil Cami'de onun bariz şekilde gözüküyor. Mahmut Çelebi Camisi'nin e, çevresinde bir düzenleme yaptık. Yakında Yeşil Cami'nin çevresinde bir düzenleme yapacağız.
Kuyu açılacak mı orada da?
Kuyu açılacak tabii.
Ee, Yeşil Cami ile ilgili herhangi bir restorasyon çalışması gündemde mi?
E, Vakıflar Bölge Müdürlüğü hem Yeşil Cami hem de Mahmut Çelebi e, camilerini iki bin sekiz programında aldı, restore edilecek.
Köklü bir restorasyon olacak değil mi?
Köklü bir restorasyon.
İbadete kapatılacak mı camiler?
Hayır, kapatılmaz. Yani kapatılmaz. Çünkü e, İstanbul'da e, Sultanahmet olsun, diğer camiler olsun belli bir kısım yapılıyor, diğer kısımda ibadet devam ediliyor.
Peki, teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim.